Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta yine sedefli 3 milim Qulling kağıtlarımızda böyle çiçekler hazırlayıp bundan da güzel bir saç aksesuarı yapacağız. 3 tane çiçekle bir tane de ortaya gelecek. Güzel bir saç aksesuarı hazırlayacağız. Bunun için şöyle bir metal tarak, bu plastik de varsa plastik de olur, hatta daha iyi olur. Ama elimde benim bunlar vardı. Bunları kullanacağım. Çiçeklerin ortasına kullandığımız böyle küçük yapıştırma incilerimiz var. Arkaları düz, önü çiçek gibi. Bunları ben hobidunya.com'dan sipariş ettim. Dilerseniz oradan alabilirsiniz. Ve 3 milim sedefli kağıtlarımız var. Bunları kullanacağız. Yine tabii kıvırma aletlerimiz, işte tutkalımız, sertleştiricimiz var. İlk önce şu alt kısımdaki bu 6 tane yaprağı yapıyorum. 3 milim sedefli kağıdımı alıyorum. Kağıdı ortaya sıkıştırdıktan sonra çeviriyorum. Artık çok da kolay yapması. Çok da hızlı oluyor. Evet, yaptık, sardık. Şimdi bunu 20 milim dairenin içine oturtuyorum. Evet, çıktı. Çıktığı zaman böyle yapıyorsunuz. Kağıdı tekrar çekip sıkıştırıyorsunuz. Ve tekrar dairenin içine koyuyorsunuz. Şimdi tam bunu alıyorum. Her iki taraftan da sıkıştırıyorum ve yaprak haline getiriyorum. Tutkalımı sürdüm ve yapıştırdım. Bundan dediğim gibi 6 tane olması gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi alt zemini yapıyoruz.
Bu 6 taneyi birbirine yapıştıracağız. Bunu yapıştırıyorum ki üstünü yapana kadar iyice kurusun. Quilling'de bir kuruma süreçleri var ama sürekli yaptığımız için hani bir çiçeği yapıyorsunuz, ikinciyi yaparken birinci kuruyor. Bunun da her iki yüzüne tutkal sürdüm. İşte bu şekilde hazır. Bunları kuruması için biraz geriye alacağım. Burada ben iç çiçeği yapana kadar kuruyacak. İç çiçek yine 3 milim sedefli Qulling kağıdı kullanıyoruz. Ama bu sefer tamamını kullanmayacağız. Daha küçük yapraklar yapacağız. Qulling kağıdını tam ikiye kesiyoruz. Yine kıvırıcının ortasına kağıdı geçirdikten sonra hızlıca kıvırıyoruz. Bu sefer daha küçük şey yapacağız. 14'ün içine yuvarlağımı koyuyorum ve şekil almasını bekliyorum. Ve bunu da alıp sadece tek tarafını kıvırıyorum. Bu şekilde damla halini aldı. Tutkal alıyorum. Biraz bekliyorum kuruması için. Bu yapraklardan da 6 taneye ihtiyacım var. Bir tanesini yaptık. Bir tane daha yapalım. Çok hızlıca çiçekler üretebiliyoruz böylece. 14'ün içine aldım. Sadece tek tarafını kıvırıyorum. Küçük çiçeğimin yapraklarını da hazırladım. O çiçeğimi de şimdi yapıştıracağım ama bu artık hafiften kurudu ve bunu cetvelimin yuvarlak kısmının ortasına koyuyorum. Şöyle şu hafif kalkık biliyorsunuz, görüyorsunuz yaprakları biraz açıldı. Bu hafif uç boyutu verebilmek için yapıyorum. Cetvelin derinliği kadar çiçeği aşağı doğru itiyorum. Bunu bu şekilde bekletiyorum. Bu arada bunları yapıştıracağım. 6 tane minik yaprağımı çiçek haline getiriyorum. Bir süre bekliyorum kuruması için. Bu küçük çiçeğimi alıp bu büyük çiçeğin bu yuvarlaklar iki çiçek arasına gelecek, iki alttaki yaprak arasına gelecek şekilde yapıştıracağım bunu. Buraya tutkal sürüyorum. Çiçeğimi de, küçük çiçeğimi de büyük çiçeğimin üstüne koyuyorum. Ve son olarak da bu küçük inciyi çiçeğin ortasına konduruyorum. Ve şöyle hafifçe boyut alsın, şu yapraklar bakın kalkıyor diye şöyle bekletiyorum.
Sonra da şu küçük kavanoz kapağıma bunu aktaracağım. Ve diğer çiçeklerim olana kadar bu şekilde hafif böyle elimle basarak boyut alması için ve kuruması için bu şekilde bekletiyorum. Evet, çiçeklerimiz hazır, sertleştiler, yapışmaya hazırlar. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım bunda. Yapıştırmadan önce bunu kullanıyorum. Çok amaçlı yapıştırıcı Pelikan'ın. İlk önce şu yapıştıracağım yere yapıştırıcıyı iyice sürüyorum. Metal olduğu için çok iyi tutmamasından korkuyorum açıkçası. Onun için bu işlemi yapacağım. Kendi yaptığımız projenin aynı kağıdından şu üst kısma çiçekleri yapıştıracağım yere yapıştırdım. Hatta bir tane daha yapıştırayım. Daha iyi olacak. Tarağım da kavisli geldiği için tutmasında biraz sıkıntı olacağını düşünüyorum. Şöyle bunları daha sonra tam ölçüye göre kısaltacağım. Şöyle fazla gelen kısımları içeri doğru alayım. Bunun biraz yapıştırıcının kurumasını bekleyeyim. Daha sonra bu çiçekleri iki tane bir yana, bir tane ortaya olacak şekilde şöyle yapıştıralım. Görselini Instagram'da ve tabloya fotoğraf olarak paylaşırım. Görüşmek üzere.